Ne? Orhan abi, sence biraz abartmamış mısın?
Biraz değişiklik yapalım dedim.
Biraz.
Bu şahesere sanal mı gerçek mi adını verdim. Çünkü aradaki farkı anlayamayacaksın. Nasıl ama?
Farkı anladım Orhan abi. Kask var ama motor yok. Ah Orhan abi ah. Tamam. Gönlün olsun diye deniyorum. Bu cihaza hiç ısınamadım bilesin.
Biraz tedirgin gibisin Fatih.
Silikon çipler üzerinden konuşmak kolay tabii.
Cihaz beyninden geçen tüm düşünceleri algılayacak.
Hepsini mi?
Tabii diğer antrenmanlardan tek farkı bu değil.
Olsa şaşardım zaten.
Her şey gerçek hayatla uyumlu olacak. Görevi tamamlayamazsan simülasyondan çıkamazsın.
Hadi Orhan abi, gerçekten abartıyorsun. Orhan abi buradan bir çıkayım, seninle konuşacağız. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Bunu bir filmde görmüştüm ama. Hı? Gördüğüm kadarıyla simülasyonda da çok geç saldırıyorsunuz. Ama saldırınca da hiç durmuyorsunuz. İyice bilgisayar oyununa döndü bu. Hayır, bir şey değil. Arkamdan geliyorlar. Ha? Simülasyonu geliştirmişsin bakıyorum. Bakalım bunu yapabilecek misiniz? Görüşürüz. Saldıracaksanız saldırın ama. Kalkmayın, sıkıntı çıkmasın. Hah. Orhan abi artık çıkabiliyor muyuz?